Gittin, dönüşünden umut kalmadı. Düştüm, ah, ateşine düştüm. Bitmez aşk bitmez sanıyordum. Artık yarınlarım sensiz olacak.
Ama sen beni böyle silahla falan korkutuyorsun. Olmaz ki. Ben bir şey yapmadım. Ben suçsuzum. Evet, sokağa çıkamazsın bu saatte. Çöpçüler, Suriyelilerle kavga ediyorsun. Sen bütün herkese mafyalık yapıyorsun. Çöpçülere bağırıyorsun. Sana pis pis bakanlara kızıyorsun. Herkes seni sevsin istiyorsun. Sevmeyenlere kızıyorsun. Herkesi vurmaya kalkıyorsun sen. Suriyeliler seni sevmek zorunda değil. Sen çöpçülere niye kızıyorsun? Evet haklısın. Tangır tungur günde 20 tane 40 tane çöpçü tangır tungur. Haklısın. Tamam. Aa paşam haklısın.